Merhaba arkadaşlar, yeni bir analize hoş geldiniz. Bugünkü analizimizde Ronaldo'yu detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikle ben ön açıdan başlamak istiyorum. Yani dilerseniz siz iki fotoğraf da kullanabilirsiniz analizlerde. Önceki analizde bahsetmiştim. Bu fotoğrafın uygun olduğunu düşünüyorum hem lens bakımından hem diğer özellikler bakımından. Birkaç fotoğraf önceden ben ölçüm yaptım birkaç fotoğraf arasında. Yani fazla bir tutar farkı olmadığı için bugün tek fotoğraf üzerinden ilerleyeceğim. Özellikle yan açıdan da bu şekilde bir fotoğraf üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Önden baktığımızda ilk olarak üçe eşit bölünen yüze bakalım birlikte. Onun için saç çizgisinden, kaştan, burun altından ve çeneye olan çizgiyi çekiyoruz. İzlemediyseniz önceki videomuzda izleyebilirsiniz bu arada. Bunu böyle böldüğümüzde tutarsız bir e, yapı görüyoruz. Bu arada benim Instagram videolarımda Ronaldo'ya üçe eşit bölünen yüz demişim. Niye? Bunu da size göstermek istiyorum. Ya da uzunluk genişlik tutarlı demişim. Niye? Sayfanın ilk açıldığı zamanlar insanlara böyle şeyleri aktarırken e, oran orantıları tam anlamadan, yani ilk paylaşımlarda bu gibi şeyleri e, hafif bölünüyor gibi göstermiş, göstermek istedim. Çünkü aslında pek bir fark yok baktığınızda. Sadece çene kısmı biraz uzun. Yani alın kısmını şuradan alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi orta yüz biraz fazla, çene kısmı biraz uzun görünüyor. Şunu da şöyle çekersek biraz fazla bir fark olmadığını görürsünüz. Ama totalde bu üçe eşit bölünmeyen bir yüz. Ee, incelediğim diğer fotoğraftan da olabilir. Birbirine daha yakın olduğu için öyle söylemişimdir. Ama Ronaldo'nun yüzü üçe eşit bölünmüyor. Yüzdelik olarak baktığımızda üst kısmı yüzde yirmi altılık bir alan kapsıyor. Ee, orta kısmı yüzde otuz dörtlük bir alan kapsıyor yüzünün. Yani yüzde yüz üzerinden değerlendirdiğimizde. Aşağıda yüzde otuz dokuzluk bir alan kapsıyor. dokuzu yazamadım. Bölüm olarak bu şekilde bir e, görsel önümüze çıkıyor. Diğer özelliğe bakalım. Uzunluk genişliğe bakalım. Şöyle getirelim. Çene çizgisine şöyle gölgeden almamak kaydıyla ve elmacık kemiklerine getirelim. Burada gördüğünüz gibi şuradan şuraya ölçüyoruz. Yani saç çizgisinden çeneye ve iki elmacık kemiğinin arasını ölçüyoruz. Bu da tutarsız oluyor. İyiye yakın aslında. Yani normalde ben bir nokta dört, bir nokta beş gibi ölçüleri kabul ediyorum. bir nokta beş gibi. Ama yani Ronaldo'nun yüzünde de pek bir sapma çok fazla yok. Yani bir nokta üçlü düzeylerde. Şöyle bir nokta üçlü düzeylerde ama oran olarak üç buçuk gibi diyebilirsiniz. Yani tutarlı da diyebilirsiniz, tutarsız da diyebilirsiniz ama ölçüm olarak tutarsız. Orta yüzü ölçmeye gelelim. Onun için de yapmamız gereken, eğer bilmiyorsanız anlatmış olalım. İki göz arasındaki mesafe ile aynen şuradan ağız üstüne kadar olan, filtrum bitişine kadar olan mesafeyi ölçüyoruz. Motorlu abiye teşekkürler videonun içine atladığı için. Burayı ölçtüğümüzde Ronaldo'nun gerçekten çok iyi bir orta yüzü var. Normalde buranın bire bir olması gerekiyor. Ronaldo'nunki bire sıfır nokta doksan sekiz, yani neredeyse bire bir. Bu iyi bir ölçü demek oluyor bizim adımıza.
Diğer ölçeceğimiz şey ise e, bildiğiniz üzere mandibula ile zigomatik oranını ölçüyoruz. Zigomatik bir zigomatik, yani iki taraf, e, iki tarafı alıyoruz. Mandibulanın da iki tarafını alıyoruz. Buralar birbirine ölçü olarak ne kadar yakınsa o kadar tutarlı, o kadar düzeyi iyi oranlara sahip bir yüz görüyoruz. Bunu da aldığımızda aynı şekilde bu da çok iyi görünüyor. bire bir nokta bakacak olursak üst zaten bir. bire bir nokta, bire sıfır nokta doksan iki. doksan üçü geçti mi problemler olmaya başlıyor. Yani buranın da tutarlı olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında burun boyutuna bakıyoruz. Yani normal olarak burnunda asimetri, üst kemer inceliği vesaire görüyoruz evet ama ölçü olarak kötü değil. Yani burayı iki düşünün, şurayı, şurayı da üç düşünün. Yani burun ikiye üç olması gerekiyor burun boyutunun. Şöyle çizgi çektiğimizde burayı bir olarak aldığımızda örneğin kaç yapıyor? seksene yakın bir ölçü. üç ile çarptığınızda hemen hemen tutarlı iyi bir ölçü olduğunu söyleyebilirim. Sadece burun kemerinde bazı problemler var. Onu söyleyebilirim. Yani şu kısımda bir asimetri problemi gibi bir problem var. Onun dışında pek bir problem yok. Şimdi gelelim Ronaldo'nun bir diğer iyi ölçüsüne. E, mandibula oranıyla şu iki taraftan yine çizgimizi atalım. Boyun oranına bakalım. Gerçekten oran olarak iyi, neredeyse bire bire yakın bir ölçü. E, bire sıfır nokta doksan beş burası da sıfır nokta doksan beş. bire sıfır nokta doksan beş gayet maskülen bir ölçü olduğunu söyleyebilirim. E, yani kalın boyun hayat kurtarır. Bunu da söyleyebilirim. E, öncelikle önceki videomuzda da bahsetmiştik Andrew Tate'in boynu kalın diye yüzeyi göründüğünü, onun dışında oranlarının pek iyi olmadığını görmüştük. Çeneye oranla e, buruna bakacağız. Öncelikle ön çene açısını daha önce belki görmemişsinizdir. Hiçbir videoda ölçmedim. E, Instagram dahil, burada dahil. Bunun için de şuradan çene için çenenin açısına dair bir çizgi alıyoruz. Şurayıdır diye düşünüyorum, şurası. Aynı çizgiyi diğer çenenin buraya getiriyoruz. Şu çene çizgisine. doksan beş doksan altı görünüyor burada. Ben de doksan beş bulmuştum daha önceki ölçümümde. Bunu bir de buranla ora-, burayla oranlayalım. Şu tam burun bitişine getirip iki gözün arasındaki mesafeye bakıyorsunuz. Yani bu açılar tam tutuyorsa iyi bir yüz simetrisi, e, pardon iyi bir yüz oranı var demektir. Çeneyle göz yerleşimi bakımından size bu konuda bir bilgi verebilir. Bu da gayet güzel görünüyor. Gelelim, e, gözün uzunluk genişliğine. Onun için de üstten ve alttan ve iki bitişe başlangıca çizgi atıyoruz. Şöyle şuraya göz pınarına. Bunu böyle alırsak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şunu biraz çekelim. Şu şekilde. Böyle. Bunun da oranı nasıl oluyor? bire üç oluyor normalde. Yani buradan buraya olan ölçümüz bir, buradan buraya olan ölçümüz üç olması gerekiyor. Ronaldo'nun az bir şey daha gözü küçük olursa daha iyi bir göz yerleşimi görebiliriz. Yani örnek olarak biraz fareyle çizmek zor ama göstereyim. Şimdi böyle düşünün. Şunu Şöyle düşünebilirsiniz. Yani böyle bir göz yerleşimi olsaydı daha iyi bir göz olabilirdi. Ronaldo'nun gözleri sadece biraz e, uzunluk genişlik bakımından çok az sapma var. Çok büyük bir, büyük bir kusur da değil açıkçası söylemek gerekirse. İki göz arasındaki mesafeye bakalım. Bunun içinde ne yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Bir gözle diğer göz arasındaki ölçümüzü iki göz arasına getiriyoruz. Yani iyi gibi diyebilirim. Sadece biraz e, çok az bir sapma var. Bu da çok büyük bir kusur sayılmaz bizim için. Gelelim gözle e, zigomatik kemik oranına. Yani şu elmacık kemiklerimizden daha iyi anlaşılması için böyle yaparsak daha güzel olur. Şöyle iki göz bebeğinden elmacık zigomatik oran, e, elmacıkla göz oranını ölçtüğümüzde kötü değil. yüzde kırk dördünü kapsıyor e, alan olarak. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum yüzde kırk dördün. Tutarlı bir göz yapısı olduğunu söyleyebilirim elmacık kemiklerine oranla. Gelelim şimdi göz tiltine bakalım. Yani gözü pozitif tilt mi, negatif tilt mi, gözü ne derece Ronaldo'nun? Onun için de bildiğiniz gibi göz pınarından şöyle bir çizgi çekelim. Cetvelimizi alalım. Aynı şekilde göz pınarına geliyoruz. Buradan göz bitişine bir çizgi alıyoruz. Yaklaşık dört derece gibi bir derece görüyorum. üç yedi dört dört arası bir derece. Bunun da ideale yakın olduğunu söyleyebilirim. Tabii biraz daha eğimli olsaydı daha çekici bir görünüm olabilirdi. Ama bizim için zaten e, düz olsa bile bir eksi sayılmıyor. Yani şöyle bir çizgi bile olsa bizim için eksi sayılmıyor. Çünkü negatif tilt e, çok fazla göz e, görünümüne engel oluyor ama pozitif veya natural göz pek önemli değil. Tabii ki pozitif olursa puan değeri de daha yüksek. Görsel olarak da daha yüksek ama düz olması da pek kötü değil diye söyleyebilirim. Onun dışında kaşlarının tilti de pozitife yakın. Yani ölçecek olursak ama Ronaldo'nun bir kusuru kaşlarının hafif kör yani kavisli olması. Yani bir deneyelim bakalım nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız. Daha önce bunu denemedim. Şöyle yapalım. Şunu biraz büyüteyim bir dakika. Şöyle. Ronaldo'nun kaşlarını biraz daha şöyle olduğunu düşünürsek nasıl bir görüntüyle karşılaşırız? Merak ettim. Bir Yani oran olarak baktığınızda daha pozitif tilt duruyor. Tabii ki kaş biraz kısaldı. Yani kaş burada bitmemesi gerekiyor. Kaşın bitmesi gereken yeri de size göstereyim. Burun kanat kenarından, göz kenarından bir çizgi çekiyoruz. Kaşın yaklaşık şuralarda bir yerde bitmesi gerekiyor. Onun dışında kaş göz arası mesafesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu kısmın. Yani bunun için de ölçmeniz gereken göz yüksekliğinden kaşla gözün arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Bura gayet iyi. Burada ideale yakın. Sadece bahsettiğim gibi kavisli olmasından dolayı biraz yüksekte kalıyor. Yani şuralarda bir yerde geçse çizgi daha iyi olur. Daha tutarlı bir ölçü alabilirdik.
Onun dışında elmacık kemiği yüksekliğine baktığımızda çok fazla yüksek elmacık kemiği diyemeyeceğim buna. Orta sete yakın diyeceğim. Çünkü yani yüzdelik olarak baktığımızda yüzde yetmiş iki boyutunda bir yüksekliğe sahip elmacık kemiği. Oran olarak çok fazla yüksek değil, yani şuralarda falan değil. Önceki ölçümlerimizde Instagram'da görmüşsünüzdür yüksek elmacık kemiği örneklerini, neredeyse gözün altında bitiyor. Bu yüzde yetmişlik, yetmiş ikilik bir orana sahip. Çene filtrum oranına geçtiğimizde ise şurayla şura ve dudak bitişiyle çene bitişi Ronaldo'nunkinin gayet maskülen olduğunu söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda yetmiş yedi, iki katından daha fazla. Bu arada tam iki buçuk katı ve gayet düzgün oranda tutarlı bir çene filtrum oranı görmekteyiz. Ee, ön açıdan bunları diyebilirim. Aklınıza takılan, ölçüsünü merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer yani her şeyi ölçmüyoruz. Burada da her şeyi ölçemiyorum. Ee, dediğim gibi ileride canlı yayını vesaire açarsak onları da burada söylerim. Çünkü videolar çok uzun oluyor. Çok fazla sıkılmanızı istemiyorum. Yana gelelim, biraz yan tarafı inceleyelim. Burayı incelediğimizde öncelikle nazofrontal açıya bir bakalım. Nazofrontal açı nereydi? Burun ile bizim brow ridge diye bahsettiğimiz şuranın ölçüsünü aldığımızda şöyle ölçersek yüz on iki yüz on üç derecelik bir şey görüyoruz. Yani ben de yüz on üç ölçmüşüm. Maskülen oranlarda olduğunu söyleyebilirim. Yani burada dar. Buranın daha geniş ve daha daha ideal demeyelim de daha geniş olan kişiler de var ama bu da ideal değerler arasında ve maskülen. Fazla örneğin Chris Hemsworth kadar maskülen değil ama maskülen bir brow ridge yapısı var ve bu da nazofrontal açıyı bu şekilde besliyor. Bu şekilde maskülen bir görüntü kazanıyor. Nazolabiala bakalım. Şuradan ölçelim tam. Şöyle ölçecek olursak doksan yedi doksan sekiz derecelik bir açı görüyorum. Tam sınırda olduğunu söyleyebilirim. İdeali zaten yüze kadar, doksan sekize kadar dayanıyor. İdeal olduğunu söyleyebilirim nazolabial açısının da. Onun dışında mentolabial açısına bakalım. O da ağızla bildiğiniz gibi çenenin birleştiği yerin oranlarından bahsediyor. Şöyle ölçelim. yüz yirmi iki yüz yirmi üç derece görüyorum. Yani idealin biraz fazlası diyebilirim. Tam sınırın oralara oynuyor diyebilirim bunu. Ee, onun dışında nazofacial açısına bakalım. Burun içinde bildiğiniz gibi önceki videoda şuradan bir çizgi alıyoruz tam burun başlangıcına. Ve buradaki derece, şuradaki burun derecesi bize bu ölçüyü veriyor. Ronaldo'nun otuz iki derece, kırka kadar zaten sınır ve bu da ideal sınırlar içerisinde görünüyor. Yüz konveksitesine bakalım. Onun içinde bildiğiniz üzere brow ridge'ten bir ölçü alıyoruz, bir çizgi alıyoruz. Tam burun bitiş yerine getiriyoruz ve oradan çeneye getiriyoruz.
yüz altmış sekiz derece görüyoruz. İdeal sınırlar içerisinde yer aldığını söyleyebilirim yüz konveksitesinin. Ramus'una baktığımızda bu arada bazı Instagram videolarında ben kulak deliğinden Ramus'u çekiyorum. Bu da yanlış bir şey değil. Zaten Ramus'un başlangıç yeri kulak deliğinin biraz önü, şura. Şöyle baktığımızda Ramus'u gayet uzun. Uzun bir Ramus'a sahip. Gonyal açıya gelelim. Onun için de şurayı ölçüyoruz. Şuradan tam çene yerine kadar, hatta şuraya da indirelim. Herhangi bir problem olmayacaktır. Şöyle ölçelim. yüz yirmi dört derecelik bir açı ideal sınırlar arasında yer aldığını söyleyebilirim. Onun dışında söyleyeceğim şu gonyal nokta var. Gonyal açıyı aldığımız birleşme noktasından düz bir çizgi çektiğimizde renk değiştirdik. Pardon. Şöyle alalım. Buradan bir çizgi çektiğimizde düz dudağın altında kalıyorsa bu iyi bir şeydir. Yoksa dudak fazla altta, yüz fazla uzun görünüyor. Bu noktanın dudak altında olması bizim için artı değer katıyor Ronaldo'nun yüzüne. Submental servikal açıya bakalım. O da neresi oluyor? Çene ile boğaz bölgesinin ölçüsüne verilen isim. Cetvelimizi seçelim. Onun için de şuradan şöyle ölçüp şurayı ölçüyoruz normalde. Ronaldo'da bir çıkıntı var. Yani bu olmazsa normal sınırlar içerisinde zaten Ronaldo'nun. Ee, submental servikal açısı zaten şöyle baktığımızda normal sınırlarda. Yalnız eğer buna göre ölçersek biraz problem oluyor. Yani ölçüyü şöyle alırsak biraz sapma oluyor diyebilirim. Yani Ronaldo'nun Adem elmasının biraz fazla çıkıntılı olduğunu söyleyebilirim oranlara baktığımızda. Yani Ronaldo'ya tamam bir karakteristik özellik katıyor tabii ki. Ronaldo'yu orasından tanıyanlar var. Küçükken biz derdik bu ne diye. Yalnız biraz fazla çıkıntılı olduğunu söyleyebilirim bunun. Mandibula zemin açısına bakacak olursak onun için de çenenin alt kısmından bir çizgi ve mandibula çizgimizin oranına bakıyoruz. Şuradan alalım. Şöyle. Burayı ölçüyoruz. Buranın değerlerinin de Ronaldo'da çok sapmadığını görebilirsiniz. Baktığımızda yirmi derecelik bir açı görüyoruz. Yeterliye yakın. Alttan ölçersek ne kadar buluyoruz? Aynı şekilde on altı derece ideal sınırlar içerisinde yer alıyor. Yani bu açı tam dümdüz de olmasını istemiyoruz. Çok fazla eğimli olmasını da istemiyoruz. Gayet ideal değerler arasında yer aldığını söyleyebilirim buranın. Onun dışında brow ridge gelişimine baktığımızda Ronaldo'nun brow ridge'inin iyi olduğunu söyleyebilirim. Maskülen bir yapı zaten nazofrontal açı da aynı şekilde brow ridge'den kaynaklandığı için bu kadar maskülen bir e, ölçüye sahip. Ölçeceğimiz başka bir şey de alın açısı. Onu da birlikte ölçelim. Şuradan düz bir çizgi, aynı şekilde cetvelimizde bakalım kaç derece geride alnı Ronaldo'nun. Şöyle alalım.
Şuradan baktığımızda on dokuz derece, sekiz on yedi derece arası bir şey görüyoruz. İdeal sınırlar içerisinde yer alıyor. Çok fazla geride değil, çok fazla önde değil. Sadece şöyle olsa daha iyi olabilirdi diyebilirim. Yani on beş derece daha güzel bir form yaratabilirdi Ronaldo adına. Sadece daha güzel görünmesi açısından, yoksa yine ideal sınırlar arasında olduğunu söyleyebilirim. Sürekli bahsettiğimiz Rickett E çizgimize bakalım. Onun için de burun ucundan çene ucuna bir çizgi atıyoruz. Buranın uzaklığıyla buranın uzaklığının birbirine tutarlı olması gerekiyor. iki ile dört milim arası olması gerekiyor. Bunun tutarsız olduğunu söyleyebilirim. Ronaldo'nun üst dudak tarafı biraz daha ön kısımda kalıyor. Aynı şekilde Steiner çizgisi de burun ucundan çeneye alıyoruz. Bu da Ronaldo'nun tutarlı değil. Şuradaki bir çıkıntı olduğunu görüyoruz. Şuranın. Burası biraz bozuyor, az bir şey. Onun dışında pek tutarsız diyemem. Ama şu çıkıntı o çizgiyi bozuyor ve dudağın uç kısmı da tam denk gelmiyor. Şöyle yaparsak ve şuranın olmadığını farz edersek şu kalınlığın daha iyi bir görüntü yakalayabiliriz. Ölçeceğimiz açılar bunlardı. Siz de Ronaldo'ya dilerseniz ben yüzdelik skorunu yazmadan yüzde skorunuzu verebilirsiniz. Yüzde kaç puan aldığına dair yorumunuzu yazabilirsiniz. Zaten Ronaldo'nun puanlaması Instagram'da var. Sadece dediğim gibi üçe eşit bölünen vesaire gibi şeyleri sayfanın ilerlemesi açısından o şekilde yuvarlayarak dile getirdim. Ki aynı fotoğraflar üzerinden değerlendirmediğimi göreceksinizdir. Oradaki fotoğrafta alan ölçüsünün biraz daha fazla olduğunu görebilirsiniz. Yani biraz yuvarlak bir hesap yapmışım orada. Buradaki kadar detaylı bir inceleme değil ama puanı yaklaşık o şekilde. Yani gelelim biraz daha sağlık kısmını inceleyelim. Ronaldo'nun saç çizgisinin gayet iyi olduğunu görüyorum. Saç çizgisinde herhangi bir problem yok. Saç renginde de herhangi bir problem yok. Yani siyah bir saç. Herhangi bir beyazlık görmüyorum. Dişlerine Ronaldo'nun şu an iyi diyebilirim ama önceki fotoğraflarına göre iyi değil. Ama biz şimdiki yani prime zamanını Ronaldo'nun değerlendirmeye alıyoruz. Yani dişlerini yaptırdığı için artık o bizim problemimiz olmuyor. O Ronaldo'nun kendini geliştirip düzelttiği bir aşama. Dişlerinin de iyi olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Ronaldo'da bazı cilt problemleri görüyoruz. Şu şekilde bazı akne lekeleri vesaire var. Yani size bir şey daha söyleyeyim. Bunu ne kadar doğru bulursunuz bilmem. Tamam, bu kadar yani dokulu bir cilt olmasına gerek yok ama e, erkeklerde çok e, aşırı böyle parlak bebeksi suratlar da fazla tercih edilmiyor. Onu söyleyebilirim. Yani hafif pütürlü cilt daha fazla tercih ediliyor. Daha maskülen bir hava katıyor. Yani bazı araştırmalar böyle söylüyor. Tabii ki ben bahsetmiyorum buradaki bu kadar e, scar izlerinden ama yani çok soft bir yüzdense daha pütürlü, daha biraz daha böyle hafif gözenekli yüz yapıları daha çekici sayılıyormuş belli bir araştırmaya göre. Onun dışında burada Ronaldo'da herhangi bir kırışıklık da görmüyoruz. Yani Ronaldo'nun sağlık puanları da yüksek. O konuda da bir Ee, eksisinin pek olduğunu söyleyemem. Ronaldo'nun sağlık dışında verdiğim yüzdelik, Ronaldo'ya verdiğimiz yüzdelik skor yüzde yetmiş nokta iki. Şu şekilde bir skor alıyor benden. Tabii ki farklı ölçümleyenler vardır bu arada. Elbette ki benden farklı ölçüm yapanlar, farklı kıstasları olanlar vardır. Puan değerini e, bazı şeyleri daha öne koyup bazı şeyleri daha geride tutanlar da vardır. Onu söyleyebilirim. Tot, e, yüz skoru bu şekilde. Facial Harmony skoru bu şekilde. Ronaldo'ya verdiğim benim total skor ise Instagram'da sekiz nokta beş vermişim. Zaten sınırlarda sekiz nokta beş ve üç arası olduğunu söyleyebilirim benim puan değerime göre. Ben de sekiz nokta beş vermişim. Dediğim gibi o zamanlar yuvarlıyordum ama Ronaldo'ya sekiz nokta üç dersek daha isabetli bir skor olur diyebilirim bunun açısından. Analiz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Sıradaki analizin kim olmasını istiyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer güzel öneriler varsa onları da değerlendirebiliriz. Ronaldo'nun incelemesi için de buradan da bakabilirsiniz. Short kısmından veya Instagram'dan da bakabilirsiniz. Orada da zaten tam analizi ve daha kısa e, versiyonu da var, izleyebilirsiniz. Siz de kendi analizinizi yaptırmak isterseniz eğer açıklamadaki linkten analiz yaptırabilirsiniz veya Instagram profilimizi ziyaret edip fiyat listesini kontrol edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda kimi yapalım onu da yazmayı unutmayın.